Herkese merhaba. Coinkolik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki yayınımızda şöyle bir programlama çizdim. Gündemin başlıkları nelerdi? İşte bu hafta makro tarafta neler yaşandı? Bunun dışında Türkiye'den gelen bir Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. Bunları kısaca değerlendireceğiz. Ardından bizim dün Coinkolik Twitter sayfasında bir gönderimiz vardı. O gönderi altına yazdığınız soruları bakacağız hep beraber. Ve aldığım notlarda da ENS ile ADA sorulmuştu. Onların tek tek grafiğine bakacağız. Bunun dışında BTC ve Ethereum'a bakıp yayınımızı sonlandıracağız. Şimdi öncelikli olarak nasıl başlayalım bu haftaya? Aslında bu hafta çok güzel bir haftaydı bizim için. Kripto tarafında yüzlerin güldüğü, bolca yeşilleri gördüğümüz tatlı bir haftayı geride bırakıyoruz. Bu sürecin nasıl başladığını da hepimiz biliyoruz zaten. Coinbase'i ve Binance'a açılan SEC'nin davaları bizleri, kripto severleri biraz üzmüştü bildiğiniz üzere. Ama son zamanlarda çok güzel gelişmeler yaşanıyor. Bunun nedenlerine değineceğiz. Ben şimdi öncelikli olarak ilk başta neden başlayalım? Bir dakika, ekranımı açıyorum. Evet, öncelikli olarak Türkiye tarafından başlamak istiyorum. Hepimiz hayırlı olsun arkadaşlar. <laughs> Sevgili zaten Mehmet Şimşek geldiğinde bunun olacağından bahsetmişti. Yani aslında şöyle de bir açıklaması vardı. Bir kademeli olarak faiz artışına gidileceğini, yani geleneksel normalde hepimizin o rasyonel diye gördüğümüz ekonomi sistemine geçileceğini, para politikasına geçileceğini söylemişlerdi. Ve keza bugün de %15'e çıkartılan bir politika faizi ile karşılaştık. Bunun dışında tabii ki çok fazla bir etki oldu mu dolar TL kurunda derseniz hayır olmadı. Çünkü bunun sebebi olarak da aslında kamudan gelen, işte bankalardan gelen yüklü alımlar olduğunu gördük. Hemen burayı sonlandırıyorum. Global tarafta ise bu hafta ne oldu dersek eğer, bu hafta çok büyük böyle veriler açıklandı bir hafta yaşanmasa da konuşmaların, yani işte özellikle Powell'ın konuşması vardı çarşamba ve perşembe günleri. Hepimiz gözleri bunlardaydı ve enteresan da aslında gelişmeler yaşandı. Bunlara da değinmek istiyorum bir yandan. Baktığınızda Powell zaten ilk başta hani enflasyonla ilgili yaptığı konuşmalar bizler için böyle çok farklı, çok uçuk, işte değişik konuşmalar değildi. Ne olmuştu? ABD Temsilciler Meclisi'nde bir konuşma yaptı ve burada yine %2 enflasyon hedefini yineledi. Ve enteresan olan, yani enteresan olan demeyeyim, iki tane daha bir faiz artışının uygun olacağını söyledi. Bunun dışında İngiltere'den bir 50 baz puanlık bir faiz artışını da aldık. Peki bizi ilgilendiren diğer nokta ise ve belki de bizi en çok mutlu eden taraf ne derseniz burada Fed Başkanı Powell'ın stable coin'lere değinmesiydi bence. Çünkü burada tüm bu stable coin'leri acaba bir para, hani para olarak mı değerlendirmeliyiz gibi bir ifadesi vardı ve doğal olarak bu bizler için güzel bir gelişme olarak söyleyebiliriz. Tabii neden böyle söylediğimi sorarsanız eğer, biliyorsunuz SEC'nin kripto paralara karşı inanılmaz düşmanca bir tutumu var. Ama bunun para olarak görülmesi ya da emtia mı, işte bu kripto paralar konusu eğer emtialara kayarsa çok farklı bir, çok daha rahat bir kripto sektöründen bahsediyor olabiliriz. Bunun dışında peki nasıl bu kadar yükseldik derseniz eğer, bu hafta çok güzel ETF haberlerini aldık. Ben burada hemen ekranımı açmak istiyorum izninizle. Burada çok güzel bir Coinkolik'te haber var. Evet, sevgili Yağız İş Bırakmaz'ın güzel bir haber metni olmuş. Ne oldu da bu kadar 30.800 dolarları gördük derseniz, aslında bunu Coinkolik'le yaptığımız yayınlarda da keza bolca konuştuk ve birçok arkadaşım, yayıncı arkadaşım, yazar arkadaşım da bahsetti. Biliyorsunuz gündeme çok güzel bomba gibi düşen bir haber aldık. BlackRock'ın bir spot ETF Bitcoin başvurusunu gördük. Tabii bu haber çok büyük bir etkiye sahip. Neden derseniz şimdi biraz da tabii ki ETF'ten de bahsetmek gerekiyor. Bitcoin'i direkt olarak alabilecekler insanlar da bu sayede. BlackRock dediğimiz şirket çok büyük bir yatırım şirketi ve çok büyük bir fon yönetiyor. Doğal olarak sektöre gelen böyle güçlü bir adımda arkasından aslında bir sürü de kurumu getirdi. Tabii bu firmalar, bu şirketler neler derseniz ilk başta BlackRock, hep BlackRock diyorum <laughs> nedense. BlackRock, WisdomTree ve Invesco gibi dev varlık yönetim şirketlerinin birer birer spot Bitcoin ETF başvurusu yaptığını gördük. Tabii bunu yorumlarken şöyle de yorumlamak gerekir. Neden bu kadar önemli şimdi? Aslında şu yüzden bu adımla beraber kurumsalların içeri girmesi çok mümkün olacak. Ve bizim zaten aradığımız kan kurumsallardan gelecek paralarda, özellikle de Amerika tarafında. Çünkü bu kadar büyük sıkıştırma varken eğer ki kurumsalların önü açılırsa çok başka bir noktadan bahsedebiliriz. Tabii burada şöyle bir durum da söz konusu. Bu başvuru yapıldı ama hemen olacak diye bir şey yok. Çünkü bunun bir minimum süresi var. O da 45 gün. Maksimum da 240 güne kadar bir süre var. Daha önceden bu tarz bu ETF başvuruları hep reddedildi. Ama şimdi BlackRock'tan bahsettiğimiz için tabii ne düşünüyoruz? Yani muhakkak bir arka planda bir çalışması vardır diye düşünüyoruz. Ve birçok okuduğum yorumlarda da şöyle bir şey gördüm açıkçası. İşte BlackRock başvurduysa burada mutlaka arkadan bir çalışmasını yapmıştır şeklinde bir görüşte almıştım.
okuduklarımda. Ve keza bu haberin içeriğine baktığımızda da bunu çok net bir şekilde okuyabiliyoruz. Bunun dışında ne oldu peki derseniz eğer, yine başka güzel gelişmeler de oldu. Öncelikli olarak şurada hemen söylemek istiyorum. Wall Street'in böyle abileri dediğimiz firmalar var. İşte bunlar Citadel Securities, Fidelity Investment, Charles Schwab gibi kişiler, yani firmaların desteklediği bir kripto para borsasından bahsediyoruz. IDEX Markets'in piyasaya gireceği haberi düştü. Bu da aslında çok özel ve güzel bir gelişme. Borsada da hatta Bitcoin, işte Ethereum, Litecoin, Bitcoin Cash gibi ürünlerin, kripto paraların alım satılmasının planlandığı haberi geldi. Bunun dışında aslında bugün güzel bir 22 Haziran'da güzel bir haber daha düştü. Bunu da hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz SEC Coinbase ile davalık, şu anda böyle bir sürecimiz de var. Aynı zamanda burada güzel bir noktaya değiniyor Coinbase'in CEO'su Brian Armstrong. Diyor ki 2024'te biliyorsunuz Amerika bir seçim dönemine gidiyor ve burada kriptonun kabulünde önemli bir rol oynayacağını söylüyor. Aslında bunu hepimiz hani değerlendirmeye çalışıyoruz. Çünkü neden? Bir lobicilik var orada, daha çok bu şekilde ilerliyor ve kripto dostu taraflar olduğu gibi kripto düşmanı taraflar da var. Ama biliyorsunuz gençlere karşı da artık bir hani gidilmesi, gönderilmek isteniyor gibi bir durum da söz konusu. Bu yüzden bu gelişmelerin hepsinin güzel gelişmeler olduğunu söyleyebiliriz. Bir yandan şu da var. Çin tatile girdi, borsalar kapalı. Yani Perşembe ve Cuma günleri yaşanan hacimlerdeki düşme buna bağlanabilir. Bu yüzden belki de hafta sonu biraz daha erken gelmiş olabilir. Pazartesi günü çok daha farklı bir volatiliteye sahip olabiliriz. Bir yandan şunu da söylemek gerekiyor. Haftaya Amerika tarafından PCE verisi dediğimiz kişisel tüketim harcama verileri gelecek. Bu biliyorsunuz ki Fed'in en sevdiği, en favori enflasyon göstergelerinden bir tanesi. Bu yüzden bu veriyi de çok yakından takip ediyor olacağız. Peki derseniz ki <laughs> Ekin grafikler, teknik analize biraz bakalım diye hemen geçmek istiyorum. İlk başta evet, burada ENS grafiğim var ama öncelikle Bitcoin'den başlamak istiyorum. Çünkü Bitcoin zaten dominansı bu hafta çok çok yoğun bir haftayı geçirdi. Ve keza da uzun bir sürede öyle devam edecek gibi duruyor. Şimdi grafiğimi günlüğüme alıyorum. Evet, şurada kutularımı da birazcık çekeyim. Pardon, bu değil. Buraya. <laughs> Evet, şimdi gelmiş olmalı diye düşünüyorum.
Evet, aslında çok grafik çok güzel özetliyor. Yani burada ben yaklaşık burada bu grafiği çizeli bayağı bir zaman oldu. Günlükte çok belirttiğimiz noktalarda ilerleme devam eden bir Bitcoin görüyoruz. Bunu nasıl değerlendirmeliyiz derseniz eğer, şimdi burada belirttiğim bir siyah kutu var. O da 29.200 seviyesi ve 30.600 seviyeleri gibi düşünebilirsiniz. Bu kutudan tekrar bir aslında red yemiş gördüğünüz gibi. Yani buraya kadar yakın bir şekilde dokunmuş. Çünkü bu bir anda diğer bizim ta 12 Nisan, 16 Nisan tarihindeki o yükseliş dalgasındaki high, yüksek tepe bölgemiz buranın üzerine henüz çıkmadı. Buradan red yemiş gibi gözüküyor. Ve benim için burada sağlıklı yükselişin devam etmesi anlamında bu siyah kutunun üzerinde günlükte mum kapanışlarının gelmesi gerekiyor. Ama şu da var, çok hızlı bir yükseliş oldu bu hafta bildiğiniz üzere. O yüzden bir pullback hepimiz bekliyoruz aslında. Peki bu seviyeler nereler olabilir derseniz eğer, bunu da birazdan 4 saatte geçtiğimde çok net göstereceğim. Ama şu anda baktığımızda günlükte güzel bir hareket söz konusu. Evet, şimdi günlük 4 saatliği aldığımda bir saniye hemen şöyle açıyorum. Evet, burada da kırmızı kutuya yine bir ufacık bir temas neredeyse <laughs> olacakmış ama olmamış gibi duran bir kırmızı kutum var. Ben buradaki ilk pullback'in bir sağlıklı pullback olacağını düşünenlerdenim. Yani yaklaşık 28.500 seviyelerine kadar bir pullback yapıp arkasından ivmelenerek tekrar bizim o günlük kutuda günlükte belirlediğimiz tekrar buraya geliyorum. 30.600 seviyelerini tekrar deneyeceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi burada bir mum kapanışı kutunun üzerinde kalıcılık sağlaması önemli olacak. Bunun dışında Ethereum'a tekrar bakalım isterseniz. Ethereum biliyorsunuz son zamanlarda biraz Bitcoin'den farklı bir hareket gösteriyordu. Ama şu aralar yükselişler aynı gibi dursa da momentumunda biraz düşük mü diye bir kararsız kalmıştık açıkçası. Şimdi burada önemli bir direnç bölgemiz vardı. Aslında burası bir supply alanı diye olarak da söyleyebilirim. Bu yüzden de buradan bir red yemiş olarak gözüküyor. Bu da tabii ki hafta sonunun geldiği hacimsizlik vesaire. Yani işte Çin'in tatil olmasında mutlaka etkene katmalıyız. Aynı durum burada da geçerli. Çünkü burada da bir pullback bekliyorum ben tekrar. Zaten red dediği kutudan tekrar bizi 1730 seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşayabiliriz. Eğer buradan istediğimiz gücü alamazsak da 1600 seviyelerine kadar inebiliriz. Ama 4 saatte indiğimde peki tablo değişiyor mu diye sorarsanız evet. Yani burada daha farklı bir tablo var. 1837 dolar seviyesi ve buradaki kutunun hemen altındaki 1813 dolar seviyesine kadar bir retest çok uygun olacak gibi duruyor. Ama eğer ki olmadı, hani buradan bir güç alamazsa bir sonraki noktamız 1768 noktası ve en pivot bölgem diyebileceğim 1737 dolar seviyesinden de gerçekten ciddi bir güç alabilir. Ama tabii ki bu geri çekilme senaryosu için söylüyorum. Bunun dışında 1900 yani zaten bulunduğu bölge çok şey bir bölge, reddediği bölge, büyük bir direncin olduğu bölge. Bu kutunun kesinlikle kazanılması gerek ve belki bunun için şöyle bir hareket yapıyor olabilir diyerek Ethereum'u şimdilik bırakıyorum. Adaya geçmek istiyorum. Adayı Ali Tunç sormuştu. Selamlar biliyorum kendisine de buradan. Evet, adaya <laughs> neler oluyor acaba? Adada 4 saatlikte incelediğimde grafiği, şimdi benim burada belirlediğim birkaç bölge var. Özellikle bu bölge 0.2857 ve 0.28 seviyesi önemli bir flip bölge olabilir. Yani buradan destek alarak yukarı doğru bir yükseliş gösterebilir. Ancak şu var, burada mutlaka kutu kapanışları ile beraber bir ivme almasını bekleyeceğiz. Ve şu nokta 0.32 ve 0.3194 seviyesi büyük bir direnç bölgesi bu arada ve buraya kadar test etmesini bekleyeceğim. Yani yükselmesini bekleyeceğim olası bir yükseliş durumunda. Bunun dışında key zone'larım var 0.27 ile 0.25-24. Bu key zone'ların kaybedilmemesi çok önemli <laughs> olduğunu düşünüyorum. Hemen ENS'ye de geçip onu da Esra arkadaşımız sormuştu. Hemen kısaca şöyle bir bakalım. Şu anda aslında aldığı hareket yani bir gördüğünüz gibi buradan bir yükselen bir trendimiz varken 4 saatlikte tekrar bakıyorum. Bir satıcılı bölgeden satış yiyor ama aslında aldığı destek bölgesi de önemli bir bölge, 8 dolar ve 7.90 dolar seviyesinden bir destek almaya çalışıyor gibi duruyor. Şimdi eğer burada kapanışlarını, yani bu bölge kırılmadığı sürece de yönümüzün yukarı doğru gitmesini bekliyorum. Yani bu da ilk karşılaşacağı direnç bölgesi ise 9 dolarla 8.89 dolar arasında olacaktır. Buradan bir direnç alabilir. Bunun dışında da key zone dediğim bir bölge olarak 7 dolar seviyesinin kesinlikle kırılmaması gerekiyor. Şimdilik benden bu kadar. Umarım analizlerimizi sevmişsinizdir, yorumlarımızı beğenmişsinizdir. Eğer ki bizi desteklemek için takip ederseniz, yorum yazarsanız çok mutlu oluruz. Bundan sonra her yayınımızın öncesinde mutlaka bir tweet atarak gündemin hani neler değerlendirmemizi istiyorsunuz dışında grafiklere de bakıyor olacağız. Bu yüzden yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.